Yok artık. Eh, Horon bir de. Delirdiniz mi siz? Bu saatte horon olur mu hiç?
Olur olur oynat abi.
Demek kötü komşu olmak istiyorsunuz ha? Siz kaşındınız. Necati'yi arayayım da gelsin. E, Necati'nin telefonu burada bir yerde çalıyor. Necati, ne yapıyorsun buzdolabının önünde? Duymuyorum Necati. Kafan donmuş.
Aa! Teşekkürler bayım. Yemeklerinizi izlerken buzdolabının karşısında uyuyakalmışım.
Bakayım. Yok ben izlemiştim bunu. Neyse yürü yürü işimiz var.
Ha oh, oh.
Bunu onlar istedi. Madem ses yapıyorlar biz daha fazlasını yapacağız.
Biz kimiz?
Muhteşem dedik.
Hayır hayır sahiden biz kimiz? Beynim donduğu için hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ee, o halde müziği açıyorum.
Yolla gelsin.
Bu ses de nedir gece gece?
Gel oğlum gel. Üst kattakilere karşı atak yapıyoruz. Sen de katıl.
Ha hi ha ha.
Şşt, şşt, şşt. Şakir kapa bakayım müziği.
Niye herkes tavana bakıyor?
Oo! Resim asıyorlar.
Yere mi resim asıyorlar?
Sanat ayağa düşmüş Canan.
Demek çivi istiyorsunuz ha? Alın o halde.